Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki önceki videomda ben size bir bilmece sormuştum. Onun cevaplarını açıklıyorum bugün. Hadi birinci bilmecemizle başlayalım. Birinci, şekerim ip gibi peşime gelir küp gibi, cevabımız kabaktı arkadaşlar. İkinci, gündüz görmez gece görür, gece uçar gündüz uyur. O da yarasaydı. Kimler doğru tahmin etti, kimler doğru bildi çok merak ediyorum. Dördüncü, bir boru içinde kızıl su akar, insanın ömrü bu suya bakar. Kan. Fili fili kuş, beşinci, fili fili kuş dili. O da susam. Arka sayfaya geçtik. Altıncı, hacca giden hacıdır, gitmeyen duacıdır, dal verir, budak vermez, o neyin ağacıdır? Geyiktir. Ee, yedinciye geçtik. Karşıdan baktım kare kare, yanına vardım pare pare. Elime aldım kan gibi, ağzıma attım bal gibi. Bunun cevabı da kara karadut. Arkadaşlar. Sekizinci, kırk çınar yaprağı sevdiğim toprağı. Kur'an-ı Kerim arkadaşlar. Dokuzuncu, son bir tane kaldı. Dokuzuncu, lamba düştü iz, para düştü tam. Anam dedi bu İstanbul arkadaşlar. Bunu cevapları çok değişik. Acaba kimler bildi ya? Merak ediyorum. Hemen yorumlarınıza bakacağım. Onuncuya geçtik, sonuncuya. Bizim eve sıçan geldi. Sırlan açan geldi. Gündüzleri yazıp gece okuyan geldi. Bunun cevabı da ispa, ispiyoncuydu. Evet, kimler doğru bildi acaba? Görüşürüz arkadaşlar. Böyle değil, böyle. Görüşürüz.